Merhaba çocuklar. Ben Emel ablanız. Bugünkü masalımızın adı Çiftçi ile Kartal. Kartalın biri bir gün bir tuzağa yakalanmış ve bu tuzaktan kurtulmaya çalışmış. Çırpınmış, çırpınmış ama ne kadar çırpınsa da bir türlü kurtulamıyormuş. Ve tam da o sırada oradan geçen bir adam kartalın bu çırpınışlarını görmüş ve kartala yardım etmiş, yanına gitmiş, onu kurtarmış tuzaktan. Eline almış ve kartalın güzelliği, o gözlerindeki güzel bakışları, asilliğine demiş ki, sen demiş göklere yakışırsın diyerek onu havalara bırakmış. Kartal tabii bu çiftçinin iyiliğini hiçbir zaman unutmamış ve hep o çevrede dolaşmaya başlamış. Bir gün yine orada dolaşırken bir de bakmış ki kendisini kurtaran adamın yaslanmış olduğu duvar çürük. Ne yapsam diye düşünmüş ve hemen o sırada adamın başındaki şapkayı kapıp uçmaya başlamış. Tabii çiftçi şaşırmış. Şapkamı aldı, nereye koşuyor diye düşünürken peşinden koşmaya başlamış. Koşmuş koşmuş, biraz uzaklaştıktan sonra hemen kartal şapkayı bırakmış ve adam şapkasını alıp tekrar takmış. Ve tekrar oturmuş olduğu yere doğru geri dönmüş. Aa, ama dönmüş ki bir de ne görsün? Yaslanmış olduğu duvar yıkılmış. O zaman da düşünmüş, demiş ki, ah demiş, benim yapmış olduğum iyiliği bu kartal unutmamış. Eğer ki ben o duvara yaslanmıştım, kartal benim şapkamı alıp kaçırmasaydı o duvar benim üstüme yıkılacaktı. Demek ki onu kurtarmış olduğum iyiliğin karşılığını bana bugün böyle vermiş.